Arkadaşlar selam herkese. İnşallah Twitch'te hata çekmiyorumdur. Çok enteresan bir şekilde güncelleme yaptıktan sonra bir sıkıntı oldu. İki yaptık. Bu senenin ilk iki rankını kastık. Onu da son maçta çok rahat bir galibiyetle aldım. Sadece bir tane e, takım bana galibiyet saldı diyeyim. Bir tane bronz bir takım geldi sağ olsun. O da kaçıncı maçtaydı? sekizinci ya da dokuzuncu winim, dokuzuncu winimde geldi. Onun dışında böyle bir ödülümüz var. Biraz ekran değişmiş. Eskiden şu üçlüyü farklı gösteriyorlardı. Mega Jumbo Nadir, bir de Premium Team of the Week var. Sırf Neymar'ın hatırına kastım kendimi. Yoksa normalde yapmayı çok düşünmüyordum. Bakalım hayırlısı. Genelde Neymar çıkartırız, severiz. Özellikle Team of the Week olursa çıkartmışlığımız var geçmiş yıllarda. Hadi bakalım. Ortadan açalım. Bu sefer beş pick var. Yavaş yavaş Neymar mı? Yok. Yavaş yavaş Zuma geldi. Kurt Zuma. Bende normal informu da vardı. Gerçi kullandım. Hadi üçü açalım. Ver bir Neymar be. Bir şey olmaz ya oyun. Ver ya. Vallahi bir şey olmaz. Şaka mı? Cidden şaka mı? Bu mu ya cidden? Of. Üzücü. Cidden üzücü. Hadi buradan gel. Meğer birdeymişsin, uğraşmışız. Ya bak şu üçü okey. Yani çıkabilirdi biraz öncekine göre. Yani Nkunku'yu seçeceğiz. yüz K civarında bir maliyeti var. Artık ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Chat'le ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Niye böyle olduğunu da bilmiyorum. İnşallah e, sonrasında düzeltirim. Çok gecenin köründe yapıyorum şu an zaten yayını. E, Cumartesi gecesi bildiğiniz dört saat. Buradan da bir ikona bağlamaya çalışacağım ama e, inşallah yapabiliriz. Şuraya bir bakalım. Şuradan bir tane güzel walkout çıkartalım. Team of the Week'imiz de var hala. Belki oradan Neymar gelir. Belki satılabilir Neymar vermek istiyordur oyun bana. Küçük bir walkout aldık. Di Maria bu sefer yemezler. Bu sefer yemezler. Messi'ymiş bilmem neymiş. Bu sefer alevleri gördüm. Flame'leri gördük. Bu arada seksen yedi çok iyi oldu. Bana lazımdı. Ee, galiba Lewandowski'yi alıp e, ikon görevini bitirebilirim şu an. İkon görevini de bitirdikten sonra tekrar artık burada yaparız. İkon görevini de büyük ihtimalle şimdi yaparım diye düşünüyorum. Sonrasında da bakarız duruma göre. Haydi. Lewandowski değil de bana şöyle bir walkout ver de biz işimize gücümüze bakalım. Lewandowski de olur. Yani para e, harcamadan. Gerçi altmış K geldi. Evet, büyük. Ronaldo. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes geldi. Güzel yani. Normalde geçen yıllarda çıksaydı uçardık şu an. Şu an yirmi beş otuz K civarında bir maliyeti vardır. Bir tane de inform gelmiş. Güzel. Inform da verelim. Hiç bakmayalım arkamıza. Burada para edecek bir arkadaş yok. En azından görünürde yedi kopyadan inşallah bir satılabilir güzel bir şey vardır. Bakalım. Tabii ki Bela, tabii ki Azpilicueta, tabii ki şunlar olmazsa olmaz ya. Yani her paketten çıkıyorsunuz abi. Bruno Fernandes ne kadar harbiden? yirmi beş K mı? Çok merak ediyorum, yirmi beş K mı? Harbiden yirmi sekiz K civarında. Şöyle atalım şunları. on K'mızı oradan alalım. Yolumuza bakalım. Şimdi Team of the Week. Evet. Haydi. Geç. Geç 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 geç. Geç geç geç. Geç abi. Geç abi, geç abi. Daha kötüsünü çıkartan varsa gelsin. Çok net söylüyorum. Daha kötüsünü çıkartan varsa gelsin abi. Bu ne ya? Ya cidden bu ne ya? Allah kahretmesin ya. Bu, ya bu kadar kötü olamaz ya. Nkunku, Aspas falan ver bari ya. Yani cidden rezalet ya. Harbiden rezalet. Neyse, kadro kurma görevine gelelim. Bir bakalım neler var neler yok. Şöyle favorilerimize de bir bakalım. Temel ikonumuza bakalım. Şuradan ne çıkartacağız? Ee, Kante geldiği için diğer Kante'yi vereceğim. Şurada da şey gelmişti. Firmino gelmişti. Bugünkü e, kadro kurma görevinde çıktı. Onu da oraya verdik. Bakalım kurtarabileceğimiz bir takım var mı? Bruno Fernandes'i versek mesela. Tamam, otuz yedi K'ya böylece bu takımı vermiş olduk. Kante'yi de zaten mecbur vereceğim. Dediğim gibi Kante zaten var yani. Canımız sağ olsun. Werner'i de mi verdim ben? Görmedim. Neyse artık. Verdik gitti. Kafalar karışık. Werner'i de verdik galiba. Çok bir para etmeyecekti ama alsın, canımız sağ olsun. Şimdi şunu bir açalım. Sonrasında bakmadan konsey yapacağım. Çünkü zaten bende hiç e, ikon yok. Onun için görmeden birazdan ikon yaparız. Ona göre de bir ayarlayalım şurayı. Ocampos. Ocampos, Ocampos.
Şöyle açıyoruz. Sonra bunu aşağı atıyoruz. Sonra basıyoruz çarpımıza. İnşallah gitmiştir diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. Hayırlısı bakalım. Tamam, gitmiş. Şimdi tekrar FIFA'mıza dönelim. FIFA'dan bir bakalım. Bakalım ikonumuz ne gelecek. O kadar uğraştık ettik. Bakalım ikondan ne bulacağız. Transferimize gelelim. Haydi bakalım. Uzun süredir konsey yapmıyorduk. Bakalım neler gelecek. O kadar çok seçenek var ki. Transfer listesi değil de transfer pazarı mı diyorduk? Yok, transfer listesi diyorduk. Unutmuşuz ya. Her şeyi unutmuşuz vallahi. Hala o dandik informlardan çıkamadım. Şimdi şuraya oyuncu ekle diyelim. Lig ikon. İkonlar. Hepsi değil. Şimdi bölge. Geriden gidelim. Haydi bakalım. Ukrayna seçiyoruz. İnşallah çıkmaz diyorum. Güzel. İlkinden en azından patlamadık. Başka da zaten burada yoktu diye düşünüyorum. Uruguay'lı birisi geldi mi? Gelmedi. S ile Senegal'le yok. Sırbistan. İnşallah gelmez. Gelmedi. Başka kimler vardı? Şöyle bir bakalım. Burada da yoktu. Hero var Suudi Arabistan. Aynen, kafam bir ara Hero karta gitti. Polonya kimse yok. Portekiz'i açmayacağım. Yani dokuz büyük ülke muhabbetini açmayacağım. Romanya'ya bir bakalım. Bunlar istediğim kartlar değil bu arada. Romanya falan. Allah uzak etsin. Rusya lütfen olma. Lütfen olma. Uf, hiç ikonum olmadığı için kiralık da yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Onun için küçük kalp krizleri geçirmem büyük ihtimalle. Macaristan gel. Gel. Puşkaş. Dede gelmedi. Dedem. Dedem geçen sene gelmişti. Ne güzel oynamıştık. Gelme. Lütfen gelme. Yani ikisi de gelmesin. Güzel. Meksika. Moğolistan falan filan. Burada var mı? Nijerya gelme abi. Vallahi gelme. Oh. Gelmedi. Nijerya, Norveç. İnşallah atlamıyorumdur. Sonra heyecan yapıyoruz. Kimdi falan diyoruz. Ee, Hırvatistan gelme. Gelmedi. Hollanda'ya bakmıyorum. İngiltere'ye bakmıyorum. İrlanda Cumhuriyeti lütfen abi uzak uzak ol. Oh. İskoçya gelebilir. İskoçya başımızın üstünde yeri var. Yokmuş. Yokmuş, yokmuş, yokmuş. İsveç gelme abi. Allah peygamber aşkına gelme. Oh, çok güzel.
Of, çok korkuyorum. Harbiden çok korkuyorum. Bir tane daha var çok korktuğum. Finlandiya'da. İnşallah göstermez. Gel. Koşarak gel. Gelir misin? Hiç gelir misin? Hiç gelmedin ki. Bekledik. Gerçekten Beşiktaş'a da bekledik. Abi gel. Koş. Deparat. Sen de gelmedin ki. Çıkartamadığım adamlardan birisi. Peleler, Maradona'lar, her şeyi çıkarttık. Cruyff'lar, Mroyf'lar bir göremedik ya şurada. Best göremedik ya bir türlü. İnşallah doğru gidiyorumdur. İnşallah hata yapmamışımdır. Danimarka'da gelmediyse biraz daha güzel. Gelme. Severiz seni. O ayrı bir konu. İyi adamsındır. Türkiye'de de oynadın. Sen de gelmezsen bir şeyler belki iyi olabilir. Hadi bakalım. Güzel. Fil dişi falan filan. Finlandiya, Galler. Ay bir dakika. Hayır. Oh. Galler de gelmedi. Çok güzel. Gana. Olurdu aslında yani. Hastası değiliz ama olurdu. Sen de gelmezsen galiba yavaş yavaş şeye doğru gidiyoruz. Bulgaristan mı kaldı? Bulgaristan kaldı galiba. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oh güzel. Böyle güzel diyorum da en azından dokuza kaldık diye güzel diyorum. Daha kötüleri de gelebilir. En büyük dokuz dediğimiz yerde de çok kötüler var. Burada var mıydı? Burada yoktu. Tamam. Şimdi en dandiklere geldik. İspanya mı beni çok üzer? Yani İspanya üzer aslında. Bir İspanya'da kim var ya? Torres belki ya da Butragueño olur. Onun dışında Allah göstermesin. Göstermedi. Portekiz, Eusebio. Eusebio'dan dolayı İtalya daha kötü. İtalya'da beni güldürecek hiç kimse yok. Ya şu an düşününce hiç yok. Yani bir tane adam yok İtalya'da. Ah ah.
Evet, Gattuso. Ne diyeyim? Harbiden bu kadar kötü ödül bu kanal tarihinde açılmamıştır arda arda. Bu videoyu tabii ki iki part yapmış olacağım ben büyük ihtimalle ya da belki tek partta yaparım ama yani ay ay. Başla gusül abdesti nasıl alınır diye de yazabiliriz. Aslında bir sıkıntımız da yok ama o konuda niye böyle oldu bilmiyorum. Ne informlar inform geldi. Ne player pickler player pick geldi. Abi Nkunku ya. Şu videonun en iyisi Nkunku, öyle düşün. Bir de Bruno Fernandes geldi. Diyecek hiçbir şey yok. Gattuso geldi. Gattuso ne kadar? Allah aşkına ne kadar Gattuso? Tamam evet büyük bir para harcamadım. Hatta neredeyse para harcamadım. elli altmış K civarına geldi de. Abi Gattuso nedir ya? Ya of. Gattuso cidden nedir? Oha, Gattuso iki yüz yetmiş K ediyor mu? Vallahi şaşırdım. Vallahi şaşırdım. Gattuso'nun iki yüz yetmiş K etmesi beni şaşırttı yani. Bu kadar para edeceğini düşünmüyordum. Ben yüz K bile vermem şu karta yani. Neyse şöyle shadow basıp belki oynatırız. Bilmiyorum, bir deneriz en azından. Elimizde kaldı artık. Yani bunu satamayacağım için mecbur oynatacağım. Evet arkadaşlar, bu hüsran dolu videonun sonuna geldik. Artık bir e, teselli like'ı alırım. E, hala abone değilseniz de abone olmanızı e, isterim. Belki bin kişi olunca daha güzel şeyler açıp size de FIFA verdikten sonra biraz daha mutlu olabilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.